Deniz Hanım diyor ki dünyada ismini duyuran ve köklü olan Akdeniz Üniversitesi diye başlıyor. Böyle çok mesaj var. Birisine e, e, yer vereceğiz. Kader mi? Lütfen son kez sesimiz olun demişler. Olalım. Akdeniz Üniversitesi'de hastane yönetimi, dış cephe, iç duvarlar, her şey değişti. Değişmeyen tek şey on bir aydır sözleşmesiz ve zamsız çalıştırılan biz sağlık işçileri pandemi süresince sizce bu reva mı yoksa kader mi diye soruyor. Sayın seyirciler, hükümetin memur ve memur emeklisine iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç için verdiği zam teklifine karşı Kamu Sen Konfederasyonu Ankara'da meydandaydı. İktidardan teklifin revize edilmesini istedi memurlar.
Vur, vur, inlesin, hükümet inlesin.
altı ay önce aldığım yirmi liraya aldığım bir peynir şunda kırk beş lira. yüzde yüzü geçmiş. yüzde altı nedir yani? Çok gülünç bir rakam.
iki bin yirmi iki yılının birinci altı ay için yüzde beş, ikinci altı ay için de yüzde altı, iki bin yirmi üç için ise yüzde altı artı yüzde altı enflasyon farkı önerisinde bulunuyoruz.
Bu teklif bizim istediğimizin yarısı bile değildir. Kabul edilmesi asla mümkün değildir.
Hükümetin iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılı için önerdiği zam teklifine karşı memurlar meydanda. Türkiye Kamu Sen yirmi iki Ağustos'ta yapılacak son görüşme öncesi hükümete zam rakamlarının revize edilmesi çağrısında bulundu.
Minimum yüzde yirmi ve yüzde on beşin altına düşmemesi lazım.
Geçindirebiliyor musunuz ailenizi?
İki tane kredi kartımız var. Hepsi limit aşımında. Onu ödemek için kredi çekiyoruz. Bu şekilde geçindirebilmeye çalışıyoruz.
Yetmez, yetmez. Her şeye o oranda mı zam geliyor? Hayır. En az yüzde elli olmalı.
Gıdadan elektriğe, doğalgaza, tüm temel ihtiyaçlara gelen zamlar karşısında iktidarın yüzde altı artı beşlik teklifini az buluyor memur konfederasyonları. Yüksek zamların altında eziliyoruz diyerek.
yüzde altı artı altıyı kabul etmiyorum. Hakkımı da helal etmiyorum. yirmi bir yıllık öğretmenim, beş bin yedi yüz seksen lira maaş aldım bu ay.
Geçiniyor musun? Geçiniyorsun ama yaşamak olarak değil. Hep bir hesap, hep bir kitap yapmak zorundasın.
iki bin yirmi iki yılı için tek haneli bir enflasyona indirme hedefi var.
Hayallere göre zam verip gerçekleri görmezden gelmenin bedelini kamu görevlerimiz asla ödememelidir. Enflasyon kadar zam vermek sıfır zam demektir.
Elektriğe, suya, yiyeceğe, içeceğe yapılan zamlarla orantılı yapılsa kimsenin sesi çıkmayacak aslında.
Türk ekonomisi toparlanma sürecini geride bırakarak atılım ve şahlanış dönemine girdiğini ispatlamış oldu.
Memurların iktidara refah arttıracak zam çağrısı yaptığı dakikalarda Cumhurbaşkanı Erdoğan fabrika ve altyapı açılışları töreninde konuştu. Büyüme rakamlarının altını çizerek ekonomide şahlanış dönemindeyiz dedi. dört milyondan fazla memur ve iki milyon memur emeklisi o büyümenin maaşlarına yansımasını bekliyor.
Refah içinde yaşayalım. Sadece bunu istiyoruz. Bir bardak çay içerken onun hesabını yapmayalım.